Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hazır baklavalık yufka ve kadayıf ile görüntüsü harika, lezzeti şahane, çok güzel bir şerbetli tatlı yapacağız. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve tarife geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olmanızı ve ufak da olsa bir yorum bırakmanızı rica ederek sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle şerbetimizi hazırlayarak başlayalım. Bunun için uygun bir tencereye klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 2,5 su bardağı şeker ve aynı bardak ölçüsüyle 2,5 su bardağı suyu alıyorum ve bir dilim de limon koyuyorum. Şekeri eriyene kadar karıştırıyorum ve kaynamaya başladıktan sonra altını kısarak 15 dakika kaynatıp altını kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Evet, şimdi kadayıfımız için yağı eriterek devam edelim. Videoda biraz fazla görüyor olabilirsiniz. Fakat tarifimiz için 75 gram tereyağına ihtiyacımız var. Ben başka bir tarifte de kullandığım için biraz fazla erittim. Evet, ben sizlere malzeme listesinde miktarları detaylı bir şekilde açıklama bölümünde yazarak bırakacağım. Evet, 75 gram yağı erittim ve gördüğünüz gibi üzerindeki köpükleri alıyorum ve köpüklerin tamamını aldıktan sonra ilk sıcaklığı çıkana kadar bir kenara kaldırıyorum. Evet, yağ kenarda soğurken biz de kadayıfımızı hazırlayalım. Tarifimiz için 150 gram taze kadayıfa ihtiyacımız var. Sizler kadayıfı da ekranda şu an biraz fazla görüyorsunuz. Evet, kadayıfı videoda gördüğünüz gibi bir mutfak makasıyla küçük küçük uygun bir karıştırma kabına doğruyorum. Ve gördüğünüz gibi kadayıfın hepsini küçük küçük bir makasla doğradım. Şimdi üzerine soğumuş olan yağın tamamını döküyorum. Ve yağ ile kadayıfı elimle harmanlayarak güzelce karıştırıyorum. Ve yağ ile kadayıf güzelce karıştıktan sonra cevizi ilave ediyorum ve cevizle beraber de güzelce karıştırıyorum. Ve malzemeler güzelce karıştıktan sonra tatlımızın kadayıflı kısmı da hazır ve şimdilik bir kenara alıyorum. Evet, artık tatlılarımıza şekil verebiliriz. Ben bugün bir paket yani 24 tane baklavalık yufka kullandım. Yufka paketini açıyorum ve üzerinden 2 tane aldıktan sonra diğerlerinin kurumaması için üzerine kuru bir bez kapatarak bir kenara kaldırıyorum. Ve yufkalardan ilkini tezgaha seriyorum. Yanıma da küçük bir bardakla sıvı yağ aldım. Fırçayla üzerine gezdiriyorum ve daha sonra her yerine sürüyorum.
Ve daha sonra ikinci yufkayı üzerine koyuyorum ve şimdi gördüğünüz gibi bir kurabiye kalıbı kullanarak yuvarlak parçalar elde ediyorum. Bu şekilde bir kalıbınız yoksa su bardağı da kullanabilirsiniz. Evet, yufkanın hepsini aynen videoda gördüğünüz gibi kesiyorum ve kenarlarından çıkan parçayı şimdilik bir kenara kaldırıyorum. Daha sonra kesmiş olduğum parçaları aynen videoda gördüğünüz gibi parçaların yarısı üst üste gelecek şekilde yan yana yerleştiriyorum. Ve tam ortasına bir parmak genişliğinde hazırlamış olduğum kadayıflı karışımdan koyuyorum. Ve kadayıfı yerleştirdikten sonra tam ortadan ikiye katlıyorum. Ve şimdi aynen videoda gördüğünüz gibi çok fazla sıkmadan ileriye doğru sarıyorum ve ilk tatlımız hazır. Gördüğünüz gibi görüntüsü harika oldu. Şimdi tatlıyı bir muffin kalıbına yerleştiriyorum. Ve daha sonra ben baklavalık yufkalarım bitene kadar hepsini aynı şekilde hazırlayarak tamamlıyorum.
Evet, tatlıların hepsini aynı şekilde tamamladım ve 50 gram kadar daha tereyağı erittim. Fırınımı da alt üst 180 derecede çalıştırdım. Fırınım bir yandan ısınırken şimdi tatlıların üzerine her birine yaklaşık birer yemek kaşığı olacak şekilde tereyağı koyuyorum. Ve daha sonra tatlıları önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, bu tatlıyı yaparken izlediğiniz gibi kenarlarından çok fazla baklavalık yufka artıyor ve tatlılarımız pişerken bu yufkaları nasıl değerlendirdiğimi de sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi gelişi güzel bir şekilde yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine yufkaları koydum ve yaklaşık 100 gram kadar tereyağı erittim. Şimdi eritmiş olduğum tereyağını yufkaların üzerine gezdiriyorum ve şöyle bir karıştırdıktan sonra önceden ısıtmış olduğum fırında arada sırada ters çevirip karıştırmak suretiyle gördüğünüz gibi nar gibi olana kadar pişirdim ve yufkalar soğuduktan sonra şimdi elimle yufkaları ufalıyorum. Ve yufkaları elimle güzelce ufaladıktan sonra ben buzluk poşetine koyuyorum ve buzluğa kaldırıyorum. Daha sonra birçok tatlının üzerinde kullanıyorum. Özellikle kupta yapmış olduğunuz sütlü tatlıların üzerinde kullanabilirsiniz. İnanılmaz yakışıyor gerçekten. Evet, ben sizlere kalan yufkalarınızı bu şekilde değerlendirmenizi tavsiye ediyorum ve sizlere de göstermek istedim. Evet, bu arada tatlılar da pişti ve fırından çıkarttım. Pişme süresi her zaman belirttiğim gibi fırından fırına değişkenlik gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirelim ve aynen videoda gördüğünüz gibi güzelce kızardığında fırından çıkartalım lütfen. Tatlıları fırından çıkarttıktan sonra 5-6 dakika kadar bekledim ve iyice soğuyan şerbetin tamamını tatlılara paylaştırıyorum. Daha sonra biraz fıstık ve yenilebilir gül yapraklarıyla süslüyorum ve şerbetini iyice çektikten sonra tatlılarımız servise hazır. Gördüğünüz gibi görüntüleri harika oldu. Lezzeti ise inanın bütün samimiyetimle söylüyorum ki şahane oldu gerçekten. O yüzden sizler de bu tarifi hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz ve ben de sizlere mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.